Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün karekter çıkınca çıldıran çocukları izleyeceğiz. Bakalım güzel mi? 100.000 like istiyor. 7 başladı. Başlayalım.
Aksesuar çıkamaz çünkü aksesuarlarım yok yeni. Hadi.
Aga yine de
Cin. Cin.
Cin de çıkmaz ya.
Oha.
Bakalım buna ne çıkacak?
Oha çıkmıyor. Çok imkansız çıkmıyor. Şu an biz yazı yazan yeri kapatıyoruz arkadaşlar mouse'la.
6.
Ender savaşı çıkacak oğlum.
Leon. Oha.
Oha Leon. Oha.
Bir efsanevi bana vermiş Supercell. Yazıklar olsun sana.
Yuh lan yuh. Oha. Oha. Montaj Stars. Montaj Stars al bizi.
Montaj Stars yerine ben aldım.
Oğlum Ender Savaşı çıkma oranı 2 noktaydı. Oha. Yuh yuh yuh.
Bugün sizlerle birlikte mega kutu açılımı yapıyoruz. Evet, ücretsiz mega kutu. Başlıyorum. 6-7 tane mega kutu açacağız. Bir şey yok. Açıyorum.
Kaç yazdı?
Oha!
Abi oha, Babylon'daki kutudan 5 yazıyorsa uşakların şansına ver.
7 yazdı. Oha! 2 tane aksesuar çıkacak ama. Evet.
Spike. Oha.
Spike çıktı, Spike çıktı, Spike çıktı, Spike çıktı, Spike çıktı,
İkinci efsanevisi.
Spike çıktı, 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 Spike çıktı,
Spike çıktı, Spike çıktı.
Spike çıktı, Spike çıktı, Spike ne? Spike ne? Spike çıktı.
İşte bu.
Uşak konuşmayı unuttu arkadaşlar.
Mega kutu bekliyor. Ben yazalım hemen. Ya ben niye seviniyorum ki mal gibi? Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Güzel kutucuk. Sen dünyanın en güzel kutucuğusun. Sen bana oradan bir şey verirsin. Hadi güzel kutucuk, bana oradan bir şey ver be. Bak o kadar uğraştım. Altı yazsan aksesuar versen de olur. Lütfen bana bir şey ver. Arkadaşlar çok eski. Basayım mı? Güzel kutucuk, çocuk kutucuk. Bastım.
Oha! Oha yani. Dur ben bunu da deneyeyim de. Uşak dua etti, 7 yazdı ha. Aksesuar ve Spike. Supercell beleşe Spike mı dağıtıyor ne? <clears throat>
Spike çıktı arkadaşlar.
Evet, girelim. Di. İyi destekliyorum arkadaşlar diye.
Bunlar da lan diye yazdı.
Şimdi mükemmel kutuları en sona bırakacağım. Şuradaki elması da alalım. Vermedi. Kutularda sıra. 5 yazdı.
Oha oha.
Bayram geldi.
Ya bu ne ya? Bana 5 yazınca hiçbir şey çıkmaz. Bunlara Byron çıkar.
Montaj start al beni. Montaj start al beni.
Byron. <laughs> Kim bilir kaç kupada?
Uy, Byron geldi lan.
488 kupada Byron.
Arkadaşlar ondakini de açayım.
Yuh. Yuh.
5 yazdı arkadaşlar. Bir şey vermeyecek. Mekut'la Byron çıktı arkadaşlar. Kanalıma Montaj Stars al beni.
Mü. <laughs>
İnşallah karakter çıkar. Ne? Videoda Colette. Videoda Colette, ücretsiz kutudan Colette. Colette. Aa, Montaj Stars al ben çıldırıyorum. Şu an annemler yanında pek çıldıramıyorum. Allah'ım inşallah bundan da çıkar. Montaj Stars al beni. Kaç yazdı? Neyse. Colette'imiz çıktı. Görüşürüz.
Stars. Montaj Stars al beni. Montaj Stars 7 yazdı. Açıyorum Montaj Stars. Efsanevi çıkarsa al beni. Efsanevi çık. Gene de al beni Montaj Stars. Montaj Stars 7 yazdı.
Ve aksesuar ve bir efsanevi
Neyse burayı sansürlersin Montaj Stars.
söz çıktı.
Şart çıktı. Montaj Stars. Al beni, al beni Montaj Stars. Al beni Montaj Stars. Al beni. Al beni Montaj Stars. Al beni, sert çıktı. İşte bu, geçen günde Byron çıkmıştı. Ananı işte. Montaj Stars beni almazsan hiçbir şey yapmam. Evini falan basmam Montaj Stars.
<laughs> Normalde çocuklar evini basar mı dedi.
Hem de bunlar çıktı Montaj Stars. Dur, ücretsiz. Burada bir şey daha varmış. Mega kutudur inşallah. Değil. Ücretsiz kutu açıyorum.
Yok mu bir efsanevi? Yok. Oha yani.
Bir tane daha çıktı. Montaj Stars biplersin sen burayı. Tamam Montaj Stars. Hadi bay bay, seni seviyorum. Bay bay. Öptüm.
Hı.
Bugün kutu açılımı yapacağız. Hemen başlayalım.
Buna da efsanevi verir.
Bir çıkabilir. Hadi. O çıktı.
Ben biliyorum.
Montaj Stars! Montaj Stars al beni! Montaj Stars! Montaj Stars al beni!
Aman tanrım.
Montaj Stars!
Montaj Stars bebeğim Montaj Stars.
Montaj Stars! Montaj Stars al beni! Montaj Stars!
Aman tanrım.
Montaj Stars!
Hı.
Bugün 11. kupa yapıyoruz. Gelelim oranımıza bakalım. Efsanevi hiç çıkmaz büyük ihtimalle. Neyse.
Bu oranla efsanevi çıkarsa vallahi bir şey demiyorum.
Çıkmazsa da neyse artık. 6 yazdı. 6 yazdı. 6 yazdı arkadaşlar, karakter geliyor. Lütfen ben. Lütfen. Arkadaşlar.
Tam işlem efsanevi vermedi.
Arkadaşlar Mortis çıktı. Arkadaşlar Mortis. Arkadaşlar Mortis. Şaka yapıyorum Mortis. Mortis. Mortis.
Mortis çıktı ya.
Mortis. Montaj Stars al beni. Montaj Stars al beni Mortis. Herkese selam arkadaşlar. Ben Utku. Bugün sizlerle Utkan var yanımda. Evet. Bugün mega kutu açacağız. İnşallah karakter çıkar. Şuraya geçiyoruz. İçerik konusuna.
Landy.
Buraya lan diye yazıyoruz. Siz de Brawl Stars oynuyorsanız girmeyi unutmayın. Tamam, gelin gelin abi. Ücretsiz mega kutu. Evet.
Ve oha.
6! 6 yazdı arkadaşlar.
Oha.
Arkadaşlar 6 yazdı.
Ben açayım.
6 yazdı arkadaşlar.
Ver ben açayım.
Hadi dur dur dur. Evet arkadaşlar.
Sen gözünü kapat.
Evet arkadaşlar dur dur Utkan.
Sen gözünü kapat. Sen gözünü kapat.
Lan diye yazdık be.
Sen gözünü kapat.
Evet. Evet arkadaşlar.
Sen gözünü kapat.
Byron.
Oha! Oha! Byron! Oha! Byron!
Hayvan
Oha! Montaj Stars al bizi. Montaj Stars al bizi. Al bizi Montaj Stars.
Lan oğlum.
Al bizi Montaj Stars al bizi. Al bizi. Montaj Stars al bizi.
Hayvan geldi lan.
Al bizi Montaj Stars. Al.
Lan Allah.
Oha. Byron. Montaj Stars al bizi.
Lan oğlum. Dükkan.
Al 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 al. Almazsan evine basmam. Basamam.
Lan.
Bilmiyoruz çünkü.
Evin nereden böyle?
Evet arkadaşlar. Byron çıktı. Montaj Stars al bizi. Evet arkadaşlar, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.
Bakalım sonrası. Tam bu kadardı. Bence güzel bir seriydi. Bunun ikincisi falan gelebilir. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.